2013 sezonunda giyeceği formalar geliyor efendim. Bakalım önce kim geliyor? İki farklı Galatasaray kırmızısı. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Harika görünüyor. Özellikle açık tenlilerde daha da güzel görünüyor Sercan. Sizi biraz daha böyle benim yanıma doğru alayım. Çünkü bütün takım yavaş yavaş gelecek birazdan podyuma. Biraz daha böyle. Julio. Come on. Evet, gelelim böyle toplanalım. Bütün takım gelecek, buraya sığacağız. Şimdi sırada hangi forma var? Evet. Deplasman forması geliyor. Yeni dönem, yeni ruh, bembeyaz formalar. Köklü Galatasaray imajı, sarı kırmızı kalbin üzerinden geçen biyeler. Umut'la beyaz forma benim solumda kalacak. Umut, sen ve arkadaşlarını podyumun biraz soluna alacağız. Tam da merdivenin önünde değil çünkü birazdan parçalı forma gelecek. Yukarıya çıkabiliriz. Bir üst. Uzun buraya gelebilirsiniz. Böylesi biraz daha iyi. Birazdan çünkü hem daha iyi görüntü hem de fotoğraf için. Evet. Sabri, sizler de tam yukarıya çıkabilirsek daha da iyi olacak. Ve klasik Metin Oktay ruhu. Parçalı forma. Bakalım yeni tasarım nasıl olmuş? Vallahi.
Evet. Ben futbolcu kardeşlerimin tedirginliğini biraz anlıyor gibiyim. Çünkü onlar sabırsızlanıyor. İyi de bir kamp dönemi geçiriyorlarmış anladığım kadarıyla. Yeşil alanda hünerlerini göstermeye alışıklar. Burası birazcık tabii onların alıştıkları bölge değil. Ama onları hemen yollamadan birkaç sohbet yapalım istiyorum ben. Şimdi koyu renk kırmızı forma açık renklerde güzel duruyor dedik. Sercan, senle biraz sohbet edelim, başlayalım. Galatasaraylı olmak sence nedir? Tarif edebilir misin bize?
Bence büyük bir farklılıktır Galatasaraylı olmak. Çünkü çok asil bir kulüp. Asil olmaktır Galatasaraylılık. Yani çok şey söylenecek şey var ama şu anda onları kelimeye sığdıramam. Sadece bunları söyleyebilirim şimdi.
Peki. Beyaz formada biraz böyle daha esmer, yanık tenlilere güzel gidiyor. Umut. Bu hepsi gayet yakışmış. Umut, sen neler söyleyeceksin? Sana da gelelim yavaş yavaş. Hoş geldin, sefa geldin. Kısa bir Fransa yolculuğu macerası. Peki yeni formalarla ilgili ne düşünüyorsun? Hangisini beğeniyorsun?
Valla hepsi birbirinden çok güzel. Benim beğendiğim en güzel forma, parçalı forma. Valla fazla söylenecek bir şey yok. Dediğiniz gibi bizim yapacağımız görev sahada. O formanın hakkını sahada vereceğiz.
Peki sen formanın dizaynına mı daha çok önem veriyorsun yoksa rahat olmasına mı, ter tutmamasına mı? Çünkü hakikaten bu Dry Fit, Nike'ın Dry Fit teknolojisi yazın daha serin, kışın daha sıcak olmasını sağlıyor.
Ya tabii ki ikisi de benim için önemli. Formaların fit olması sonuçta yeni teknolojide sahaya çıktığımız zaman hani kendimizi güzel görmemiz açısından güzel oluyor ama önemli olan tabii ki ter tutmaması. Sahadaki eski formalar nazaran bayağı terlediğimiz zaman ağırlaşıyordu. Bu formalarda öyle bir problem olmadığı için yani daha rahat, evet.
Öyle bir problem yok değil mi? Teri vücuttan uzaklaştırıyor.
Aynen öyle.
Sercan, sence bu sene formalar geçen sezon olduğu gibi uğur getirecek mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Şimdi herkes Hamit'i merak ediyor. Hamit'in en beğendiği forma acaba ne? Parçalıyı giymiş. Parçalıyı mı seviyorsun sen Hamit?
Ya üçü de ayrı güzel ama ben Semih kardeşimi öyle beyaz içinde gördüm mü daha farklı güzel bence. Beyaz favorim yani.
Semih, sen ne dersin? Hamit seni beyazlar içinde çok daha güzel görüyor.
Ben ayrı teşekkür etmek istiyorum Ahmet abi bana yakıştırdığı için beyaz formayı. Ama parçalı forma ona ayrıyetten yakışmış. Çünkü Galatasaray'ımızın rengi sarı kırmızı ve ayrıyetten Metin Oktay'ın forması. O yüzden de Bayağı bir yakışmış Hamit abiye.
Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yeni formalarınız hayırlı olsun. Özellikle Avrupa'da, başta Avrupa'da olmak üzere ligde bol şans diliyoruz. Sizleri daha fazla bu pek alışık olmadığınız ortamda tutmuyoruz. Soyunma odası koridorlarına doğru yolcu ediyoruz. Çok çok teşekkürler. Önce bir dakika, bir dakika, bir dakika, tamam Umut, hatırlattılar. Basın mensubu arkadaşlarım hatırlatıyor, doğru. Önce benim olmadığım şöyle güzel bir fotoğraf. Şimdi, evet biraz daha, tamam. Böyle gayet iyi mi? Tamam mı arkadaşlar? Karışık diyorlar. Bence de Sercan karman çorman olun. Tabii parçalısı, beyazı, kırmızısı. <laughs> Biraz daha yanaşırsanız arkadaşlar, bizim meslekte resimde çıkmak istiyorsanız ortada olun. Sağda solda oldunuz mu kadrajdan keserler. Onun için mümkün olduğunca yanaşın. Sevgili arkadaşlar, evet, Galatasaray 2012-2013 futbol takımını soyunma odasına uğurlarken size de bir sürprizimiz olacak. Maç günlerinde genelde bize kapalı olan, basın mensuplarının pek de fazla görme şansı bulamadığı alanlarda acaba neler olur?